Sevgili öğrenciler, Altınbaş Üniversitesi gerçek anlamda iyi bir üniversite. İnşaat mühendisliğindeki hocalarımız, profesörlerimiz, inşaat mühendisliği mesleğinin ustaları, bilimsel olarak, akademik olarak ve mesleki olarak onlar ömrünü bu uğurda vermiş, mesleğe çok şeyler kazandırmış, çok sayıda on binlerce öğrenci yetiştirmiş sizler gibi değerli bilim insanları, değerli mühendisler. Onların nezaretinde sizler de derslerinize çalışıp iyi mühendisler olarak Altınbaş Üniversitesi'nden inşaat mühendisi olarak mezun olacaksınız. Ve olduğunuzda gerçek anlamda dışarıda meslek erbapları tarafından gıpta ile gözlenir, e, mühendisler olacaksınız. Çünkü sizin alacağınız eğitim burada herkes tarafından kabul edilen uluslararası düzeyde iyi bir eğitim olacak.